Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlere başta çaldığım şekilde klavyeyi yukarıdan aşağı doğru dolaşacağımız ve aynı zamanda oktavlara geçeceğimiz çok güzel geliştirici 5. parmağımız hariç yine 4 parmağımızı kullanacağımız çok güzel parmaklarınızı zorlayan bir o kadar da kaliteli bir egzersiz göstereceğim. Egzersizimize geçmeden önce hemen şu sağda diğer önceki egzersiz videolarına vesaire ulaşabilirsiniz. Birçok egzersiz çektim. Hepsi birbirinden kaliteli ve sizi geliştirecek egzersizler. Hemen ilk ölçümüzle başlayalım. İlk ölçümüz arkadaşlar La, Si, Do. Şimdi normalde biz bütün egzersizlerde hep biliyorsunuz üst alt gidiyorduk ama şimdi notalar benzer ama pozisyonlar farklı olduğu için her pozisyondaki La ve Si'deki ilk tezene bakın aşağı aşağı gelecek. Yani yukarıdan vuracağız. Yani ilk La, Si'ler hem burada hem burada hem de burada hep üstten gelecek. İlk ölçümüz La, Si, Do. Si bemol kullanacağız. Bakın. La, Si, Do. 1, 2, 4. La, Si, Do. İlk ölçümüz. La, Si, Do. La, Si, Do. İlk ölçümüz. La, Si, Do. Ardından Re, Mi, Fa, Sol. Re, Mi, Fa, Sol. Bakın 1, 2 ve dördüncü parmağımızı kullanarak Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do, Re, Mi, Fa, Sol. Hızlandığında La, Si, Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do, Re, Mi, Fa, Sol. Şimdi bu ilk kısımdaki pozisyonda La, Si, Do, Re, Mi, Fa, Sol yapıp serçe parmakla sol'e geldik. Ardından birinci parmağımızda en alt teldeki la'ya geliyoruz. Yine La, Si, Do yapıyoruz. Bakın biraz önce dedim ya La, La ve Si'lerdeki tezeneler yukarıdan gelecek. Burada da ilk iki tezenenin yukarıdan geliyor. En son sol'de kaldık. Şimdi La'ya geldik. La'da bakın La, Si, Do yapacağız. 1, 2, 4. Bakın 1, 2, 4. Yine La, Si, Do. Ardından Re orta tele geçip bakın Re, Mi, Fa. Birinci parmağım Re'de, üçüncü parmağım Mi'de, dördüncü parmağım Fa'da olacak şekilde. Yani 1, 3, 4. La, Si, Do. Bakın Re, Mi, Fa. La, Si, Do, Re, Mi, Fa. Burayı da alayım. La. Bakın La, Si, Do, Re, Mi, Fa. Buraya kadar alayım 2 en baştan. La, Si, Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do, Re, Mi, Fa. Ardından birinci parmakla üst teldeki sole gelip Bakın burayı da ne yapıyoruz? La, si, do, re, mi, fa yapıp birinci parmakla üst teldeki sole getirip buradaki gamı da bitiriyoruz. Yani şöyle oldu. La, si, do, re, mi, fa, sol yapıp buradaki gamı da bitiriyoruz. Buraya kadar alayım. Bakın la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Bu aynı zamanda bunları ara geçiş gibi de kullanabilirsiniz şarkılarda, türkülerde. Ne oldu? La, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Geldik. Şimdi bu kısım sizi zorlayacak. En son gamımızı da buradan alacağız. Birinci parmakla burada solde kaldık ya, bakın. Üçüncü parmağımı o teldeki en sondaki la'ya, dördüncü parmağım da si'ye gelecek şekilde bakın. La, si, tezeneler yine üst üst, la, si. Ardından birinci parmakla en alt teldeki do'ya, ikinci parmakla re'ye, dördüncü parmakla da mi'ye geçecek şekilde, yani 1, 2, 4. Bakın la, si, do, re, mi, la, si, do, re, mi. Sizi en çok zorlayan kısım bu olacak. Çünkü parmakları hareket ettirme alanı çok az ve yan yana olacak. Bakın la, si, do, re, mi, la, si, do, re, mi yaptıktan sonra birinci parmakla orta teldeki fa, ikinci parmakla sol, serçe parmakla da la alacak şekilde fa, sol, la, yani la, si, do, re, mi, fa, sol, la şeklinde hızlanacak. Yavaştan buraya kadar alayım. Bakın. La, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la. Bu kısma çok çalışın. Tekrar edelim burayı birkaç kez. Bakın. La, si, tezeneler yine üst üst. İlk la ve si, ardından hep aşağı yukarı bakın. La, si, do, re, mi, fa, sol, la. La, si, do, re, mi, fa, sol, la. Bu kısmı yapabilmeniz için bakın ben burayı çalıştığım zaman birkaç iki nota nota şeklinde çalıştım. Yani ilk la si yapmaya çalıştım burada. Çünkü bakın bu zorlar 3 ve 4. parmağınızı kullandığınız için. Yani la si ilk önce böyle çalışın. La si la si la si. Ardından birinci parmağınızı do'ya getirin. İkinci parmağınızı re'ye getirip do re do re do re do re. Sonra serçe parmağınızı mi'ye getirip do re mi. Yani hemen la si do re mi yapmayın. Bakın la si la si do re do re do re mi do re mi do re mi do re mi. Orta telde de aynı şekilde fa sol fa sol fa sol fa sol. En sonunda la'ya gelip bakın ne oldu? La si do re mi fa sol la. Son kez alıyorum. La si do re mi fa sol la si do re mi fa sol la si do re mi fa sol la.
Şeklinde gerçekten güzel, 10 numara parmaklarımızı açan bir egzersizdi. Bir sonraki egzersiz ve solfej videolarında görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.